Of. Figen. Bak işte. Kız Figen cevap versene be. Ha!
Merhaba Fikriye. Bu senin için.
Allah canını almasın, ödümü kopardım be. Bu ne be? Hayırdır, doğum günün mü?
Yo. Yani bilmiyorum ki. Yahu içimden geldi işte.
Sen ne yaptın kendine böyle be?
Beğendin mi?
Ha, insana benzemişsin biraz.
Fikriye. Yemeğe çıkalım mı?
Ne? Biz, ikimiz, dışarıda.
Evet. Acayip güzelsin ha.
Mersi.
Ulan yediğimiz yemeği de burnumdan getirdim be. Beni katil mi edeceksin kadın? Doğrarım vallahi.
Bağırıp durma be! Ayı!
Baba ne oluyor ya? Ay ben de dedim ki ne güzel beraber ilk kez yemeğe gittiler. Ay burada kendi kendime seviniyorum.
Ya gönlüm sende değil başkasına ait diyor ya.
Ay ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim? Dürüstçe suratına söylüyorum işte.
Figen, bu kafayı yedi diye mi böyle diyor yoksa gerçekten biri var mı? Bak doğruyu söyle keserim vallahi.
Kız Figen, bana bak. Senin baban olacak bu ayı. Gerçekten tır şoförü mü acaba? Hayır böyle kesip doğruyor ya, kendisinin profesyonel kasap olmasından şüpheleniyorum.
Bak Fikriye, bana da kendin gibi kafayı oynattırma. Kalbindeki lavuk kim?
Lavuk mu dedin sen? Lavuk. Ay Figen. Ay ben dayanamayacağım, bu adam çok kaba. Çok affedersiniz. Siz hangi dağın odunusunuz acaba?
Lafı dolandırma. Kim o?
Kız, sen benim talibim bir tane mi zannediyorsun ha? Benim taliplerim çok.
Misal dün bir tanesi annesi gillen beraber beni görmeye geldi. Adam zengin, adam kalantor. Ama işte hani adamın benim gözüm tutmadı. Hani birazcık da insanın bir böyle bir içinin akması gerekiyor ya.
Bir dakika, bir dakika. Buraya mı geldiler? Benim evime.
Ay sen delirdin galiba. Ben buraya misafir alır mıyım ayol? Şu evin haline bak. Dökülüyor be. Hiç bana yakışıyor mu? İş yerime geldiler. Çiftliğe.
Çiftliğe mifliğe gidilmeyecek bundan sonra. Benden habersiz bu evden adım atamayacaksın.
Ay bağırma be! Migrenim tutuyor. Figen! Tavus kuşunun sesi bile bunun sesinden daha iyi. Bir sus.
Bir dakika, bir dakika.
Baba, baba, baba görmüyor musun? Hasta o. Ay sen de hemen ciddiye alıyorsun.
Evden dışarı çıkılmayacak. İşmiş de yok.
Heh, çok güzel. Ay çıkmasın evden dışarı, iyice kafayı yesin. Ya bak sen ona bakma. Deniz abla ona göz kulak oluyor. Hem bak ne diyeceğim. Şimdi ben okuldayken, sen işteyken, ya ne bileyim ya da dışarıdayken bu evden gitse nasıl bulacağız bir daha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.